Merhaba arkadaşlar, şimdi size tığ ile yapılan farklı bir model göstereceğim. Bu şekilde ipimizi doluyoruz. Elimde böyle bir şerit var. Ben bu şeridi kırılan bir sehpamın kenarından aldım. Ama e, her yerde satılıyor bunlardan. Öyle temin edebilirsiniz yani. Sık iğne ile birleştiriyorum ve burada altı tane zincir çekiyorum. Şimdi alt kısmını yapıyorum. Yani modelin alta gelen tarafını yapıyorum. Ve üçlü trabzanla işlemeye devam ediyorum. üç defa da çekiyorum yani üçlü trabzan üç defa da ipimizi tığımıza tığımızdan çekmek oluyor. Şimdi üç tane zincir çektim ve bu aradan giriyorum. Bu taşların arasında boşluk var. Oradaki ipin içinden girdirip çıkartıyorum. Ve yine üçlü trabzan yaptım. Tekraren bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimin başını doluyorum. Bu boşluktan içeriye girdirip ipimi alıyorum. Sonra önce tek alıyorum. Sonra çift olmak üzere üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde yazmanın boyutuna göre ayarlayıp ölçebilirsiniz. Alt kısmı bu şekilde olacak. Çok kolay ve çok gösterişli bir model bence. Yani bu şeridi de değiştirebilirsiniz. Çünkü çok farklı incili olan şeritler var. Ben başka bir yerde öyle görmüştüm. İncili bir şekildeydi. Yani illaki bundan da almanız şart değil. Ben bundan yaptım. Fikir olsun diye bu şekilde sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi modelimin üstüne geçiyorum. Hiç ipimi dolamadan bu aradan girdim. Gevşek bırakıyorum biraz. Sonra sık iğne yapar gibi yapıyorum. Hemen çözülmeden altından girip sık iğne yapıyorum. Artık sökülmez. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine sık iğne dolamadan, yani başına dolamadan tığın başına bu şekilde sık iğne yapıyorum. Burada küçük bir e, yuvarlak olmuş oluyor.
Şimdi bunun sonuna kadar sık iğne ile yapacağım. Kaç tane yaptığınız önemli değil. Siz elinize göre o e, yukarıya doğru çektiğiniz ilmeğe göre yapabilirsiniz. Şimdi yine biraz daha sıklaştıralım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yapacağız. Şimdi diğerine geçiyorum. Yine içinden girdim. Gevşek bırakıyorum. İpin başını alıp hemen içinden altından girip çekiyorum ve sık iğne yapıyorum. Sonra yine beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Sık iğne yaparaktan başını dolamadan işliyorum. Bazen böyle ipin gadabına uğruyoruz. Kusurumuza bakmayın. Sık iğne yapıyoruz yine. Bu şekilde oldu. Yine kenardakini geçiyorum. İpimi çekip sık iğne ile işlemime devam ediyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Boşluktan içeriye girip batıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Bu sefer de çıkmıyor. Kamerada yapması gerçekten çok zor oluyor. Yapan arkadaşlar bilirler. Maalesef böyle aksilikler yaşanabiliyor. Ama model çok basit. Çok güzel. Hem gösterişli duruyor. Hem de yapması o kadar kolay. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.